Merhaba arkadaşlar. Bugün de mutfağımızda pişi yapacağız. Yumuşacık bir pişi olacak. Bunun için e, malzemelerimiz bir bardak süt, bir bardak su, e, yarım çay bardağı kadar yağ koyacağım. Bir paket toz maya, bir kaşık tatlı kaşığı şeker, biraz da tuz koyacağız bir tatlı kaşığı kadar. Şöyle bismillah diyeyim ben. Ilık sütüm var. Ee, ılık sütle çok güzel olur. Yumuşak olur özellikle. Bir bardak da suyumu ilave edeyim. Çok kolay. Şuradan bir paket kuru mayamı ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı şekerim var. Onu ilave ettim. Şöyle bir tatlı kaşığından az bir şey fazla tuzumu da ilave ettim. Şimdi şunları şöyle bir karıştıralım. Birazcık toz mayamız erisin. Şimdi kuru mayamızı koyduktan sonra biraz karıştırdık hepsi karışsın diye. Şimdi yarım çay bardağı kadar şöyle sıvı yağ koydum. Bunda un ölçüsü vermeyeceğim. Çünkü bunda alabildiği kadar. Çünkü bu birazcık e, yumuşak bir hamur olacak. Bayağı bir sulu hamur yapacağız, elde edeceğiz. Gene mayalı bir hamurumuz olacak. Bismillah diyerek unumu ilave ediyorum. Ortalama bir kiloya yakın unum var burada benim. Ama dediğim gibi yumuşak bir hamur, sulu bir hamur el, e, elde edeceğiz. Ve mayalanacak. Arkadaşlar bunun elinize yapışması gerekiyor. Katı bir hamur yoğuramazsınız. Sonra toparlayacaksınız ama dediğim gibi sütle yapmanızı tavsiye ederim. Daha yumuşak ve daha lezzetli olur. Ekmek hamuru gibi olmaz. Bunu da elinizde ayırmak için şöyle yağ kullanabilirsiniz hamurunuzu toparlamak için. Şu şekilde. Arkadaşlar yoğurdum. Ee, sıvık bir hamur olması lazım. Elinize yapışması gerekiyor. Bir nebze e, ekmek hamuru gibi. Yani süt koyuyorsunuz ki biraz daha yumuşak ve lezzetli olması için. O şimdi mayalanacak. Toparlayacağız, kızartacağız. Şöyle bırakayım. Streçleyeyim.
Hamurumu streçledim. Şimdi iyice kabarmasını bekleyeceğiz. Kabardıktan sonra da kızartmaya başlayacağız. Hamurumuz mayalanmış. Şimdi hamurumuzu şöyle açalım. Pişi hamurlarımız güzel de mayalanmış. Yaklaşık ne kadar bekledik? Bir, bir saat falan bekledik değil mi?
Bir saat falan.
Şimdi hamurunuzu elinizi sokmadan şuradan sıvı yağından elimi şöyle bir ıslatıyorum. Şöyle bismillah diyerek toparlarım onu ben. Şöyle yapıyorum. Hamurlarımızı yumak aldım ben şimdi. Bir beş on dakikada şöyle burada beklesin. Ondan sonra hemen kızartmaya geçeceğiz. Şimdi pişilerimizi şöyle elime birazcık yağ bandım. Yağ banın. Şu şekilde annemin yaptığı gibi yapacağım. Ortasına delik melik açmayacağım. Şöyle bu pişi hamurunuzla istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. İsterseniz merdane ile açıp kesip de şekillendirebilirsiniz. Çok güzel çünkü bildiğiniz ekmek hamuru ama süt katarsanız yumuşak ve lezzetli olur hamurunuz. Ama sırf suyla da yapabilirsiniz. Şimdi hamurlarımı ben yumak aldıktan sonra bu şekilde ellerimle açtım. Ortalama yedi yüz elli sekiz yüz gram un vardı burada. Ama siz isterseniz bunu küçük küçük yapabilirsiniz. Ortalarını delebilirsiniz, açabilirsiniz. Ama ben böyle annem yapıyor. Biz arasına e, peynir koyuyoruz, domates koyup sarıp yemesini seviyoruz. Şimdi de yağım kızdı. Bismillah diyerek şimdi yağımda kızartmaya başlayacağım. Şöyle bir tutam tuz koyuyorum tavamın dibine. Şimdi hamurumu atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta sütünüz olursa e, su yerine sırf sütle bile yapsanız mükemmel olur. Hamurunuz çok lezzetli olur. Şöyle bir peçetenin üzerine alırsanız şöyle yağları süzülsün.
Arkadaşlar enfes oldu pişilerimiz. Gerçekten yumuşacık. Yani mis gibi bir kiloya yakın yedi yüz elli sekiz yüz gram undan bayağı da bir pişimiz oldu. Şimdi annemin yaptığı gibi yapacağım ben de. Şöyle içine peynirimi koyacağım. Üzerine de domatesimi ilave edeceğim. İster kahvaltıda, ister beş çayında, ne zaman isterseniz şöyle de dürüm yapacağım. Şöyle afiyet olsun diyeceğim. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ederim herkese.